Milyonken izin vermeyin abi ya. Sayı düşmesine izin vermeyin abi ya. Abi yok mu abi şöyle bir abi yok mu güzel bir abi? Ya ne dükkanı kapatacağım? Çakala bak ya, dükkanı kapatıyorum. Iğdırlı abi şeker atma, şeker işe yaramıyor abi. Evde zaten şeker var. Şeker atma abi, şeker var zaten. Bana şeker atma, şeker var evde zaten. Al. Şeker işe yaramıyor abi, şeker atma ya. Şeker atma abi. Dilenci Memo. Dilenciyim ya. Dil var mı inadın? Iğdırlı abi, Iğdırlı abi işe yaramıyor abi ya. Ya bana ne Filiz'den kardeşim? Filiz sanki benimle mi evlendi? Bana ne Filiz'den ya? Yok mu abi say diyecek bu sayayım abi ya. Abi şu keşfet. Arzu abla gülme Allah aşkına Arzu abla ya. Vallahi elli defa Arzu abla dedim ya. Say seni tanımıyorum abi. Iğdırlı abi. Abi altı milyon olduk abi ya. altı milyon olduk abi. Buraya bir milyon yapacağım abi. Yok mu abi şöyle bir, bir say desin de sayayım abi. Keşfete düşeyim abi ya. Abi şu, şu globaliye bir düşelim abi. Şu globaliye bir düşelim artık abi. altı milyon kişiyiz abi ya. Vallahi Yaprak Aslan duyma, doğru söyledin ya. Yok abi ya şuraya yok mu abi şuraya say de sayın da keşfete bir düşelim abi. Şu globaliye bir düşelim artık abi ya. Şu globaliye bir düşelim artık abi. Ya bana ne, benimle niye evleneceğim kardeşim seninle ya? Ben niye seninle evleneyim? Çakala bak benimle evlen diyor ya. Ben niye seninle evleneyim? La iki tane abi geldi, onlar da gitti sizin yüzünüzden. Osman! Osman gül atma Osman ya. Gül işe yaramıyor. Seni tanımıyorum abi. Kapar önce bir at. Şarapçı diyor bana. Çakala bak ben niye şarap içeyim ya? Onur abi teşekkür ederim konfet için. Onur abi. Hoş geldin Onur abi. Kesene bereket konfet için. Yok mu abi şöyle bir sayın keşfete bir düşelim ya. Onur abi kesene bereket Onur abi. Abi şu globaliye bir düşersek vallahi buraya bir milyon yaparım ya. Yeter ki şu globaliye bir düşelim. Ben buraya bir milyon yapacağım abi. Ya şu globaliye bir düşelim. Ben buraya bir milyon yapacağım abi. Bir milyon bir milyon bak. Ya yeter ki şu globali bir dereceye gireyim. Ben buraya bir milyon yaparım abi sizin için ya. Şu sayımızı bir artalım. Yayını bol bol paylaşalım arkadaşlar. Bol bol.